Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. Bir SolidWorks uygulamama daha hoş geldiniz. Bugün sağ tarafta görmüş olduğunuz yan yatağı sizlerle birlikte tekrar çizmeye çalışacağız. SolidWorks 2020'de bu uygulamayı yapacağım. Biraz daha pratik yöntemlerle bu katıyı sizlerle birlikte şimdi oluşturacağız. Öncelikle 65 ve 15 ölçülerine dikkate alarak sağ düzleme bir çizim açıyorum. Merkez ile dikdörtgen komutunu alıp orijin merkezli bir dikdörtgen çiziyorum. Akıllı ölçülendirmemi aldım. 65. Yüksekliğimiz 15. Çizimimizi tamamladık. İzometrik bakıyorum. Ve toplamda bunu arkadaşlar 100 mm ekstrüzyon veriyorum. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Öncelikle mid plane orta düzlemi seçtim ve 100 mm değerini girdim. Daha sonra şuradaki boyun kısmındaki silindirik kısmı oluşturmam lazım. Özür diliyorum. Bunun için şuradaki ölçüleri kullanmam lazım. Daha doğrusu yeni bir düzlem oluşturmam lazım. Bu düzlem arkadaşlar 63 ölçüsüne baktığımızda tabandan gelen bir ölçü, 63 ölçüsü. Bu düzlemi oluşturabilmek için parçamın tabanını seçiyorum. Referans geometriden plane düzlemi seçiyorum. Yönüm yukarı doğru olacağı için flip offset dedim ve 63 değerini girdim. Şuradaki silindirik kısmı en üstten başlayarak oluşturabilmek için plane 1'e çizim açıyorum. Dik baktım. Tekrar dik bakıyorum. Neden tekrar dik baktım? Alt yüzeye çizim açtığım için bunu da üstten bakmış oldum. Daire komutumu aldım. Ya da isterseniz önce center line'la orijinden aşağı doğru bir doğru çizelim eksen çizgisiyle.
Bu çizgimizin arkadaşlar ölçüsünü vermemiz lazım. Şu kenardan 35 milimetreymiş. Akıllı ölçendirmemi aldım. Kenarımız bu. Bu noktayı seçiyorum. Bu mesafe 35 milimetre. Şimdi daire komutunu alıyorum. Bu uç noktaya bir daire çiziyorum. Dairemizin çapı ne kadar? Büyük çapı dikkate alacağım. 40 milimetre. Ve bunu çap 40 olarak ölçülendiriyorum. Şu an en üst kısımdayız. Aşağı doğru bir ekstrüzyon işlemi yapacağım. Ne kadar yapacağım? 23 artı 5, 28 milimetre. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. 23 artı 5, 28 milimetre aşağı yönlü bir ekstrüzyon oluşturuyorum. Bu aşamada bu düzlemimizde gizleyelim. Şimdi şuradaki eğik kısımları oluşturacağız, destek kısımlarını. Önce şuradaki kısmı, eğik kısmı elde etmek istiyorum. Burada 12 ölçüsü var yükseklik, yarıçap 15 ve yarıçap 28 ölçülerimiz var. Bunun için tekrar sağ düzleme çizim açıyorum. Dik bakıyorum. Line komutumu aldım. 12 ölçüsü üst yüzeyden başlıyor. Dikkat edin arkadaşlar. 12 ölçüsünü aldım. Bu aşamada bir yay çizmem lazım. Klavyeden A tuşuna bastım. Bir yay çizdim ve şöyle devam ettim. Şu an ölçü vermediğimiz için mavi çizgilere sahibiz. Şimdi ölçülerimizi verebiliriz. Akıllı ölçülendirmemi aldım. Burası arkadaşlar 12 milimetre. Buradaki yarıçapımız içteki için düşünüyorum. 15 milimetre ve daha sonra şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Bu uç noktası, buradaki bu döküm parçaya baktığımızda şu silindirin eksenine kadar gelmiş olacak. Bu aşamada eksen çizgisiyle şuradan yukarı doğru bir eksen çiziyorum. Bu uç noktayı, yani bu çizimimizin uç noktasını kontrol tuşuna basarak eksen çizgisiyle çakışık hale getiriyorum.
Evet. Siyah çizgiye sahip olduğumuz için tam tanımlı hale geldi. Daha sonra bunun 28 eksi 15 13 milimetre ötelenmesi lazım ya da offsetlenmesi lazım. Buraya tekrar çizmeye line'la çizim yapıp yarıçapı 28 vermeye gerek yok. Bu işlem offsetleme işlemi işimizi görecektir. Offset Entities komutunu kullandım. Değerimiz 28 eksi 15 13 olacak. Ve bu çizgilerimi Select Chain ile tek parçada seçip 13 mm offsetlemiş oldum. Burayı kapalı bir çizim haline getirmek için uç kısımları line komutuyla kapatıyorum. Böylece kapalı bir alan elde etmiş olduk. Ben buna ekstrüzyon vereceğim. Ne kadar vereceğim? Bu silindirik yüzeylere bu kenarların teğet olduğunu düşünürsek çap kadar vermem lazım. Onun için unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Midplane orta düzlem ve çap kadar 40 mm ekstrüzyon verdiğimizde bu yüzeyler silindirin yüzeyine teğet biçimde katı haline gelecektir. Şimdi şu arkadaki yarı çapı 95 olan eğik destek kısmını buraya eklememiz lazım. Bunun için tekrar sağ düzleme bir çizim açıyorum ve dik bakıyorum. Öncelikle şu kenarların yansıtılmış çizgilerine ihtiyacım var. Convert Entities'i çalıştırıyorum. Bu kenarı, bu kenarı seçiyorum arkadaşlar. Line komutunu alıyorum. Buradan buraya kadar bir doğru çiziyorum. Ve bu aşamada 3 nokta ile yay komutunu çalıştırıp bu nokta ve bu nokta arasını birleştirip şu konumda bir yay elde ediyorum. Öncelikle yayımızın yarıçapı 95 ölçüsünü giriyorum. Bu ölçüyü girdiğimde görmüş olduğunuz gibi kapalı alan oluştu ve tam tanımlı hale gelmiş oldu. Şimdi izometrik bakıyorum. Bu sırt desteğimizin genişliği 13 milimetreymiş. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Önce 13 değerini giriyorum. Yine orta düzlemi seçiyorum.
Evet, gövdemizi oluşturduk. Şimdi şuradaki 4 adet deliği oluşturmamız lazım. Bu yüzeye çizim açtım ve dik baktım. Bu tarafa bir daire çizdim arkadaşlar. Merkez çizgimi alıp şu şekilde bir dikey, bir de yatay eksen çiziyorum ki biraz sonra aynalama işlemini yapabileyim. Önce bu dairemizi tanımlı hale getirelim. Çapı 20'ymiş. Şuradaki 14 ölçüsünü görüyorsunuz. Bu kenarla bu kenar arası 14 milimetreymiş. Diğer ölçümüz eksenler arası 72 milimetre, yarısı 36 milimetre. Yani bu eksenle bu merkez arası da 36 milimetreymiş. Böylece dairemizi tanımlamış olduk konum ölçüsüyle beraber. Şimdi aynalama işlemi yapacağım. Mirror Entities. Önce objemi seçtim. Bu ekseni seçtim. Diğer tarafa her ikisini aynalamak için şu ölçüye bakalım. 37'ymiş arkadaşlar. Yine Mirror Entities çalıştırdım. Bu objem ve bu objemi bu eksen etrafında aynaladım. Arası 37 mm mi bakalım bu iki doğrunun. 37 mm olduğunu görüyorsunuz. Evet, bu aşamada izometrik baktım. Ne kadar bir yükselti vereceğiz bu dördüne? 3 mm. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. 3 mm ekstrüzyon veriyoruz. Şimdi iç delikleri oluşturalım. 4 adet iç deliğimiz varmış. Çapları da 10'muş. Bu deliklerden bir tanesinin yüzeyine çizim açıyorum ve dik bakıyorum. Bu merkeze bir delik çizdim. Aslında diğer merkezleri de bu delikleri hemen çizebiliriz. Bu dört deliğimizin çapları aynı olacağından kontrol tuşuna basıyorum. 4 deliğimizi de seçip equal eşit yap ilişkisini veriyorum. Ve bunlardan bir tanesine çap 10 ölçüsünü verdiğimde yeterli olacaktır. İzometrik olarak baktım ve bir kesme işlemi yapmam lazım. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Ne kadar? Tümünden diyebiliriz bu aşamada. Through all dedim. Tümünden bu kesme işlemini yapmış oldum.
Şimdi şuradaki kısmı oluşturmamız lazım. Burada 5 milimetrelik bir kesme işlemi var arkadaşlar. Bu sebeple bu yüzeye bir çizim açtım. Önce burası seçiliyken Convert Entities ile bir çizgi yansıması oluşturdum. Ve içerisine tekrar bir daire çiziyorum. Bu dairemizin çapı da 30 milimetre olacak. Bir kesme işlemi yapacağız tekrar. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Ne kadar? 5 milimetre. Son olarak iç deliğimiz var. Çapı 20 olan boydan boya keseceğiz. Buraya bir çizim açtım. Daire komutumu aldım. Merkezi gördüm. Bir daire çiziyorum. Ve dairemizin çapı da 30 milimetre olacak. Düzeltiyorum. 20 milimetre olacak arkadaşlar. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Bu aşamada örneğin buradaki oku tutup fazlasıyla dışarı doğru kesebilirsiniz. Evet. Evet, parçamızı tamamladık. Geri kalan işlemimiz, yapmamız gereken işlem köşeleri yarıçapı 2 radyüsle yuvarlatmak olmuş olacak. Burada tek defada bütün köşeleri ya da kenarları yuvarlatmak sıkıntı yaratıyor. Size tavsiyem benim yaptığım gibi yapın. Kısmi kısmi yapın arkadaşlar. Fillet radius komutunu çalıştırıyorum. Değerimi 2 mm yaptım. Ve bir kenarı seçtim. Enter'a bastım. Son komutu tekrar Enter'la çağırabiliyorsunuz. Yine diğer kenarı seçtim. Enter'a bastım. Enter'a bastım. Yine fillet'ı çağırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kısmi kısmi giderseniz sıkıntı çıkmadan tüm kenarları fillet komutuyla yuvarlatmış olabiliyorsunuz. Evet. Kalan kısımlarda siz bu şekilde Enter'a basarak fillet'ı tekrar tekrar çağırarak devam ettirebilirsiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.